Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Nyköpings B S ve Degerfors İF'in bir arası maçları dikkate alındığında, Degerfors İF'in Nyköpings B S'e karşı belirgin bir üstünlüğü olduğu görülmektedir. Degerfors İ F geçmiş performanslarına bakıldığında son dönemlerde daha istikrarlı bir oyun sergilemiş ve bu durum galibiyet oranlarında belirgin bir artış olarak kendini göstermiştir. Ayrıca Degerfors savunma hatlarındaki sağlamlığını gollere yansıtarak rakibini geride bırakmayı başarmıştır. Diğer taraftan Nyköpings B S ummadığı sonuçlara rağmen maç başına attığı gol ortalaması incelendiğinde ciddi bir gol tehdidi oluşturabildiği görülmektedir. Sonuç olarak, Degerfors İF'in geçmiş performansları ve Nyköpings B S karşısında daha üstün olduğu dikkate alındığında, bu maçta Degerfors İF'in galip geleceğini düşünmekteyim. Bu durum hem takımların daha önceki oyun performanslarına bakıldığında hem de Degerfors İF'in savunma yapısının gücü nedeniyle olasıdır. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.